Bir değişken birden fazla değişken ile orantılı ise bu duruma bileşik orantı denir. Mesela x, y ve z ile doğru orantılı olsun. Bu durumda x bölü y çarpı z eşittir k yazabiliriz. Çünkü x, y ile de doğru orantılı, x bölü y var. X, z ile de doğru orantılı, x bölü z var. X değişkeni y kare ile doğru, x bölü y kareye yazdık. Z ile ters orantılı ise çarpım durumunda olmalı. X çarpı z bölü y kare eşittir k yazabiliriz. X, y artı 1 ile doğru, z eksi 1 ile ters orantılı. Paydaya y artı 1 yazıyorum. Bölüm durumunda olması lazım. Çarpı z eksi 1 yazıyorum. Çarpım durumunda olması lazım. Eşittir k sabiti. X2, y1 iken z3'müş. X yerine 2, y yerine 1, z yerine 3 yazdığımda 2 çarpı 2 4 oluyor. 1 artı 1 2. Demek ki buradan k'yı 2 buluyoruz. Y eşit 2, z eşit 4 iken x'i soruyor. Y eşit 2, z eşit 4 yaptığımızda bu durumda x'i bilmiyoruz. X aynen kalıyor. X çarpı 4 eksi 1 3. 2 artı 1 3 eşit 2 olması lazım. 3'ler giderse x 2 bulunur. Denklemi farklı şekillerde kurabiliriz. Mesela işçi ile saat ters orantılıdır. İşçi sayısı artınca gereken saat, zaman azalır. Ama burada en güzeli iş ile yapılan iş ile diğerleri arasında orantı kurmak. 120 parça iş yapılmış. 120 yazıyorum. İşçi sayısı ile yapılan iş doğru orantılıdır. İşçi sayısı ne kadar artarsa iş de o kadar artar. O yüzden bölüm durumunda olmaları gerekir. Yine süreyle de iş doğru orantılıdır. Süre ne kadar artarsa çalışılan süre iş de o kadar artar. Yine bunu 120 bölü 6 şeklinde olması lazım. Benzer şekilde 10 günde süre olduğu için bölü 10 diyorum. Bunu şöyle de yapabiliriz, düşünebiliriz. 5 işçi 120 parça iş yapıyorsa bir işçi için 5'e bölüyorum. İşte 1 saat çalışma için 6'ya bölüyorum. Bir gün çalışma için çıkan iş için 10'a bölüyorum gibi de düşünebiliriz. Aynı sonucu veriyor. Yeni durum burada başlıyor. İşçi, saat ve gün değişiyor. İstenen kaç parça iş, kaç parça işe biz x diyoruz.
Yine diğerleriyle doğru orantılı olduğu için 4, 8 ve 5'e bölüyorum. Aslında bunların ikisi de bize bir işçinin bir saatte bir günde yaptığını veriyor. Dolayısıyla eşit olmaları gerekir. 6 çarpı 10 60, 120'yi 60'a bölersek yukarıda 2 kaldı. 5'ler karşılıklı gitti. 4 çarpı 8 32, karşıya çarpı olarak geçer ise 64 parça iş yaptığını buluruz.